Gel bakalım girelim bakalım buraya.
Bay bay.
Kime bay bay diyorsun?
İlk bu taraftan sonra bu tarafta olsun.
Bak bakalım burada neler varmış. Burada da bir oyuncakçı bulduk.
Bu ne? Tuvalet mi bu?
Ne o?
Bu ne?
Gel. Şuradan geç. Hadi ikiniz yan yana durmayın. Şöyle ayrı durun.
Aa, çok... Nereden basayım? Evet.
Ne diyor?
Uykum geldi.
Konuşan bebekler.
Ya çok güzel. Aa, 150 TL. Küçücük şey. Aa, hayvanları da var. Benimkinin aynısını söylüyor. Nerede 1 lira olursa kaç para acaba? 470. Çok güzel.
Evet.
Oha bebeş. Bu ne?
Cici Bella'nın yavrusu.
Abi 1000 lira dedim, 1500 lira çıktı lan.
Çok pahalıymış.
Burası bir ders. Bu şeydeki değil mi? Merhaba.
Nerede ki?
Ne bileyim ben. Şöyle bir tane şarkı. 645 lira. Aa, çok güzel. Elbise var. Bak şimdi. Aa, ağlamadı.
Bu ağlamayan bebek demek.
Takamıyorum. Aa bak ben bunları çok seviyorum. Böyle gidiyorlar.
SimayNaz oyuncakçı dükkanını da buldum burada. Kemeraltı'nda da buldum bir oyuncakçı dükkanı.
Alayım bir tane.
Hadi yürü. Hadi.
Aha.
Hadi şuradan çıkalım. Şurası daha güzel.
Çok güzel yumurta.
Alsana.
Gel şu tarafa geç bakalım, o tarafta neler var.
Bunlar kaç para? Şu bu kaç para? Pardon. Pardon. Bu kaç para?
65 lira diyorum.
Alacağım. Alacağım.
Çekme de eşim bir şeyler bakıyor şimdi.
<laughs>
Şuradakilere bak bakalım.
Ama o tarafa sonra bak. Ya da bir tam bir şey yok ki burada.
Yok mu?
Buralara sonra da bakacağım.
Önce nereye bakmak istiyorsun?
Şu tarafa, şu tarafa bak. Amca. Aa! Çok güzel bebekler aldım. Bebe.
Koy oraya, oraya koy. Dans et.
Anne.
Ha, dediğini söylüyor.
Ha? Alo.
Şaka kaktüsü.
Yok tamam.
Ay, bak baba bunlar. 2000 lira yapsaymış. Çok güzel ya.
Evet, Cicibella'nın bebekleri pahalı.
Şunlar üstelik ben 2670 lira.
Çok pahalı, evet.
O bir hafta, tamam mı? Hadi gel çıkalım.
Kaç para? Aa, yumurta. Yumurta bak, burada yumurta yiyor.
Tavuk mu?
Düşecek lan. Aa, çok güzel. Ya bana da var yumurta. Aa, anne bunu alsana.
O kaç liraymış?
160 TL.
Aa, ucuzmuş.
Alalım mı?
Alalım.
Hepsinin içinde var mı eşya acaba? Ama burada bak süt var, bu var, bu var.
Var bak.
Bu? Bu 90 TL. Ama bunda sadece bu var. Bunda buzdolabı da var.
Evet.
Dur diğerlerine de bir bakayım. Ay, ilk defa var bir şeylerim olacak.
Bir bak bakalım.
Aa bak.
O süpürge.
Evet, bunları döküyorsun da.
Bak bu bebeklisi 225 TL.
Bunu alalım mı?
Onu alamayız.
Bu kaç para? 300.
O 300, bu da 290.
Keşke bunu alabilsek. Alayım mı?
Aa, o kadar büyük, o kadar paramız yok.
Ama 300 TL, evet 300 TL olsa alırım. Bu?
O da 300 TL.
390 TL değil.
Hmm.
Ay 300, ay 290 TL. 10 lira fark kaldı. Aa bak bu kaç? Ama bunu istemiyorum. Ben bunu istiyorum.
Evet, o güzel. Zaten Barbie bebeklerin var. Yanına getirir oynarsın.
Evet. Oynarım. Hem hamurlarım da var.
Onun oyuncakları var mıymış içinde?
Evet bak şöyle.
Ha, bak kapakları açılıp kapanıyormuş. Buradan gösteriyor bak. Açık kapa. Çekmecesi de açılıp kapanıyor.
Belki içinde şunları koyacağım ben. Bak burada belki koyma şeyleri de var.
İşte onları içine var. Bak fırını da varmış bunun.
Hani?
Bulaşık makinesi de çok güzelmiş.
Aa! Tuana'nın fırını yok. Var da. Öyle bir.
Onu alıyor musun?
Evet. Ucuz ucuz bulmuş ki. Ucuz bulmuş ki.
Ya çok da ucuz sayılmaz ama.
Aa bak bizimki. Tuana. Sokuyorsun. 160 TL.
Çocukları memnun etmek.
Ya aynen aynen.
Bir şey diyeceğim Simay, gel bak. Onu alıyor musun? Evet. Aa bundan da varmış. Hemen diğer tarafa geçelim. Bak bunları kapağını yapıyorsun. Aa puzzle'lar. Kırmızı bir meyve. Aa bak bende bundan vardı. Büyüğü vardı.
Evet.
135 lira.
160 TL. İlk defa böyle bir oyuncağım oldu.
Evet. Bir şey söylemek ister misin?
İlk defa böyle bir oyuncağım olacak. Evet söylüyorum yani.
Çok mutlu oldum. Hadi onu ödeyelim. Gidelim artık balık yiyelim artık.
Aa, bunu da alıyorum.
Çok acıktım ben. SimayNaz, sen acıkmadın mı?
43 lira. 43. Bu da 43. Almazsın. Ama o zaman 203 lira yapacak. O yüzden bu yeterli bize. İlk defa alacak.
Evet. Simay Naz'a buradan da bir oyuncak aldık. Ha, bugün Simay Naz'ın günü oldu. Her yerden bir şeyler aldık.
Evde gidince oynayacağım ben bunu. Hatta sizle açarız.
Ama artık beni üzmezsin herhalde. Bu kadar ödülün üstüne beni üzmezsin artık.
Ha? Evet. Sizle açacağım bunu.
Evet, açarız bakalım. Hadi bakalım.
Açacağım. Bak iki tane buz ve bardağını da koymuş buraya.
Evet.
Acaba basınca geliyor mu?
Evet, hesabı kasaya ödeyelim onu. Çıkalım.
Kasa nerede?
Kasa burada işte.
Hoş geldin prenses.
Artık
En güzel günüm arkadaşlar. Her şeyi aldık. Valla ben bunu gider gitmez açacağım. Ama sizle.
SimayNaz anne artık bir teşekkürü hak etti.
Tarlaları buldum. Evet.
Evet, bekliyoruz.
O ne? Böyle bir şey.
SimayNaz.
Korku oyunu için. Alacak mısın?
SimayNaz.
Yok yok, almayacağız biz şimdi.
Hadi.
Zaten daha dün aldık değil mi?
SimayNaz.
Cici Bello alacağız.
SimayNaz.
Efendim. Şimdi çıkayım. Teşekkürler bu arada, her şeyi aldım bana.
Hadi bakalım artık bir balık yiyelim.
Daha o tarafta da vardı da ama kapalı galiba.
Hadi bakalım.
Geldik artık.
Balık ekmekçiye geldik artık.
Ama şunu 2 dakika çıkarsın.
Teşekkür ederim size de. Ahmetciğim al
Balık ekmek yiyeceğiz artık. Balık ekmekçiye geldik çok şükür.
Şunu çıkaramıyor muyum?
Almaya gerek yok.
SimayNaz, artık balık siparişimizi verelim. Ne yemek istersin?
Bunu. Neyse.
Ne o? Adını söyle.
Sardalya tava. Bir de şey var.
Sardalya tava mı yiyeceksin?
He. Bak ben şurada inceleme.
Tamam.
Şuradan başlıyorsun, içinden ışık çıkıyor da ses çıkar hemen pişiyor gibi. Eşyalar açık.
Yaptım.
Arkadaşlar balıklarımız geldi. He. Şimdi balıklarımızı yiyoruz. Ay çok sıcak. Bu videomuzu da sonlandırıyoruz. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bay bay.
Kanalıma
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evde de yani diğer videomda da bunu açacağız. Bay bay.